Sen gelmiyordun. Sen beni üzüyor, incitiyordun. Ben sana kırgındım, sen bilmiyordun. Kalbimi kırıyor, acıtıyordun. Ben sana dargındım, sen bilmiyordun. Gitmek istiyordum, gitme diyordun. Beni karanlığa itme diyordun. Eşkıya kalbime hükme diyordun. Herkesten farkındın, sen bilmiyordun. Sen bana günahtın, sen bana yasak. Helale uzattı düştüğüm tuzak. Ben sana tutkundum, ben sana tutsak. Ben sana vurgundum, sen bilmiyordun. Sen benim uykumu kahreden korkum Sen zehir zemberek Sen zehir zakkum Sen benim cezamdın Ben sana mahkum Ben sana sürgündüm Sen bilmiyordun Kronik suçumdun tekrar etti Bazı inkar Bazı ikrar etti Oku oku diye ısrar etti Mutluluk şarkındın Sen bilmiyordun sen yangın çıkarır ben söndürürdüm Sevmesem dünyanı ters döndürürdüm Seni sürüm sürüm süründürürdüm Ben senin korkundum sen bilmiyordun Bir yavuz hırsızdın dikleniyordun Sustukça sabrıma yükleniyordun Sen hiç beklemiyor bekleniyordun sen hiç beklemiyordun bekleniyordum ben sana yorgundum sen gelmiyordun ben sana yorgundum sen gelmiyordun